Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız.
Ben Seyfi.
Vay canına. Hadi hazır.
Hadi çok boş yapma.
Hazır verdim, çıktım, maç başladı. <laughs> Anne videodayız.
Boş ver ya, boş ver.
<laughs> Annem bize baskın.
Allah. Oğlum bunlar takılmış.
Şş, şş, şş.
Aa, Penny öldürdü beni.
Seyfime bulaşan Seyfim beni bulur. Oo, ikisini de öldürdüm.
Penny beni öldürüyordu. Ha.
Ben ikisini öldürdüm. Seyfi öcünü aldım senin.
Ben şuradaki yükü alacağım, tamam mı? Alır.
Bir şey değil mi? sekiz bit çok vuruyor ha. Bir de bir tek, tek seviye.
Hmm.
Ama çok yavaş. Dur gel buraya girmeyelim.
Al, kol var.
Onu ben alırım.
Tamam, alırız onu, alırız. Nereye kullansam ultiyi? Aa, hesaplaş.
Dur bir yere.
Çok kolay hesaplaşmaya kaldık.
Şş, onunki sadece dönüyor Seyfi.
Tamam biliyorum, hızlıca gidiyor işte.
Dönerek kesiyor. Ben şuraya ultimi koydum.
Tamam, öyle daha çok vuruyoruz.
Güçlendirdim ikimizi.
Ne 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 ne.
Bir daha ulti koydum.
Hayır hayır.
Seyfi onu alamazsan yuh derim.
Oğlum o kadar uzağa gitmiyor ki benim ateş.
Doğru. Benimki de çok.
Bak şurada, şu çimende.
Biliyorum. Arkadaşı gelecek. Ha gelmedi, ilginç.
Ha, gelmedi.
Bir saniyesi falan kalmıştır.
Tam artı on. A dokuz yedi.
dokuz. İkimiz de dokuz. sekiz rütbe oldu. Vay.
Ben Daryl'o.
otuz bin puan iyileş çift hesaplaşma modunda on iki düşman yok et sekiz bit ile oyna altı maç kazan çift hesaplaşma modunda savaş. Kaç görev varmış la?
O kaç tane?
Bir saniye ben şeyi açacağım.
Bekle, ben şeyi seçeyim. Ben Daryl'ı seçeceğim. Jackie'yi seçmiyorum bu aralar. Ne, ne bu aralar?
Dur on beş on dört oldu.
Lan sabah seçtim daha.
Bakalım. Bana karakter vermiyorsun. Supercell. Üzüldüm.
Ben de ben bir tane daha mega kutu açacağım. Bunu doldurayım. Bunu açtım. Bundan çıktı yedi. yedi buna yazdı. Bunu da açacağım. Böyle daha güzel olmuş bence. Baksana, hiç para vermeden mega kutu açabiliyorsun. Sadece şurada kasa kasa.
Aynen. De Seyfi.
Aslında hep şuradan parçalık yapıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Aslında Brawl Pass var ya. Onda ee, bak etkinleş evet etkinleştir diyoruz.
Videodayız değil mi?
Brawl Pass yüz altmış dokuzda başlayabiliyorsun. iki yüz kırk dokuzda başlayabiliyorsun. Elmas çok fazla bence.
Evet ya. Ama gene de mega kutuları ben beğendim.
Ben de o çok güzel olmuş. on tane de bir veriyor.
Aslında hep şey yapıyoruz çünkü taş biriktirmek çalışıyoruz. Tabii para yatıramadığımız için. Millet hep buradan para alıyor.
Neyse boş ver hadi be. Videoda mıyız diye.
Videodayız.
<laughs> He ben de.
<laughs>
Ben de ne ya? Kaç dakika olmuş? iki dakika olmuş da.
Bayağı.
Ben niye hep en arkada başlıyorum?
Bizi oyunun verdiği yere bak. <laughs> Bizi verdiği yere bak.
on sekiz bit dar, daralanların adamı oğlum bu.
<laughs> Aa, Piper, Piper'ın kurşunu geldi.
Aa pa Piper Piper.
Piper, Piper.
İndirdim.
Al onu. Bekle ben şuradakini alacağım. Kim lan o, Carl mı?
Kar.
Ha evet.
İndiririz onu be, o kolay.
Aa bir daha geliyor. Tikleyimiz.
Onlar çok basit.
Al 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 şunları, al al şunları.
Şş, ultimi basarım. Ayağımla da size orada bir şey diyecektim de ayıp olur arkadaşlara.
Ha tamam burası. Bekle şurada şurada Emz var, Emz var.
Oğlum bu niye yanlış yer?
Ya kaçamadım ya.
Şey benim bit var ya. Bak ben böyle ateş edeceğim, o böyle ateş ediyor. <laughs> Evet.
Eksi iki mi?
Sen sıfır değil mi? Neyse tekrar
Ben, ben güzel bir karakter alayım. Aa sen sekiz bit, ben de Jack'i alayım mı?
ben sekiz bitsin. Al. Güzel.
Tam tam ikili takım ha.
İkimizin ikisi de şey ha, on beş rütbe.
Ben Jack'i kaç gündür rütbe basmıyorum.
Ha? Ee, ben basacağım da korkuyorum. <laughs> Çok zorlaştı şekilde.
E, oğlum Jack'i ile eksi dört yedim bugün. C- e, bir daha ben şey yapmayacağım.
Yenir oğlum yarın.
Rütbe falan kasmayacağım Jack'i ile.
C- ama kasmak güzel.
İyi bu. Ya.
Kaç rütbesin? Ay kaç seviye Jack'i? Benim üç.
Ben bilmem ki. Tabii sen daha dün çıkarttın tabii acaba. Bak şuradaki Poco'yu alırız.
İki gün önce.
Poco çöp lan.
Değil. Vurdum mu öldürüyor Poco. Beni kaç kere Poco öldürmüştü.
Aa se senin arkadaşın geliyor. Öldür lan şuna. Ya çaldı.
Öldürdüm.
Hayır. Ha, tamam üstüne taş geliyordu.
Ultiyi koydum.
Tamam. Tam, tam da ultinin yanına düşsene, ultinin tam ortasına taş atıyormuş.
iki bin dört yüz canım mı? iki bin sekiz yüz mü canı kalır. Ultime. Oğlum siz hayırdır lan?
Emzi dalalım mı?
Beni sen kimi yenmek istiyorsun?
Ya.
Uuu uuu.
sekiz bite dalıyorum ben.
sekiz üçe daha.
Gel benim yanıma da şuradan dalalım.
Dur Seyf, ben şu an hem bombadan hem emzen kaçıyorum.
Tipten mi?
Bomba... Hayır em... Ay beni. Abi bombalar beni tek atıyor.
Penny'i aldım ben.
<laughs>
Penny'i aldım. Hayır o yükleri alma.
Beni...
Penny. Penny. Penny.
Ben geleceğim, bekle Seyfi, bekle bekle bekle.
Aa.
Üçüncü olduk, hiç yoktan iyidir.
Tamam. Eksi yemedik ya.
Yemedik. Ben şey yapacağım, başka karakter alacağım.
Lan ben artı bir almışım. <laughs> Sen artı dört. Benim sayemde aldık.
Evet.
Lan
Ben şeyle
Barbarlar Kralı bu. Bur bur.
geliştirdim, yedi seviye yaptım. Yani şimdi daha çok vuracak. beş yüz yedi kupa.
Ben biraz sesini, ben full sesini kısacağım.
Yandık Seyfi.
Sen de kıs bence.
Niye?
Video çok gider.
Tamam bu yeter.
Ben bu.
Neyse. Seyfi.
Çok gider öyle de.
yirmi rütbe bul.
<laughs> Ne yapacağım?
yedi seviye. Yandık.
Ben var ya.
yirmi rütbe de cidden çok zor kasılıyor. Bak bir maç yaptım. A, şey altı kupa kazandım. Bir maç yaptım, altı kupa kaybettim. <laughs> Hadi hazır de.
Ben de bir kere şey yaptım.
Hazır de hazır. Mesajlarımızı okuyacaklar. Mesajlarımı. Mesajlar geliyor iki saattir.
Ben bir kere bizim e, sınıf arkadaşlarım demiştim e, şeyde Brawl Stars'ta.
Omzum tutuldu. Hmm.
Dedim benim Brawl Stars'ta adım H Y R A, dünya birincisi ya H Y R A.
Hayır o hayra.
Ha, evet işte e, ben oyum dedim. Gittiler onlar da inanmışlar, bakmışlar, sonra hakikaten sen dünya birincisiymişsin demişler. Ben de evet dedim, hepsi kırk rütbe falan dedim, kırk bin kupalar dedim falan dedim.
kırk rütbe ne alaka? kırk rütbe yok ki oyunda.
Salladım işte. <laughs> Bekle şurada saklanalım. Can dolu. Ama da en fazla kaç rütbeye kadar varsa unuttum ben.
otuz beş. Benden çok oynadın oğlum sen oyunu bir de. Bak ben senden bakarak şu an oynuyorum ha.
Ben nereye gidiyorum geri? O.
Kendi ekranıma döndüm.
Lan! Leon öldürdü.
Leon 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 Allah korusun abi.
Leon beni öldürdü Allah. Tamam tamam. Eksi yedik.
Sen eksi kaç yedin?
Sıfır.
Eksi beş.
<laughs> Lan sen bunu alma bence. Rütbesi çok fazla bunun. Ya da daha güzel bir şey alma.
Ben Jack'i seçeceğim. Ben Jack'i.
Daha güzel bir şey alalım.
üç yüz yirmi kupa. üç seviye.
Ben de kim alsam kim alsam.
Dur Jack'in yanında ne iyi? Söyleyeyim mi?
Bir.
Bir.
Bir alayım mı?
Kaç seviye? üç. üç seviye bir çok kötü.
Hmm.
Ben de neyim? Sen Jack'i al o zaman. Ben B'yi alayım. Benim bir altı seviye.
Bekle ben de fazla e, Penny on, on kaç seviyemiş? beş beş.
Şey düşükleri alsan. Ben düşük alamayacağım çünkü.
Ben Jack'i alıyorum.
Tamam. Ben de B'yi aldım.
Tamam hadi al. Hazır çektim ben.
Ben B ile uzun zamandır kasmıyorum ha. Neyse. Bak bir kere karşıma B çıktı, tamam mı?
Oha. Kim o?
Çok fazla. He, bizim Primo.
Evet tamam.
Kolay o ya.
El Primo.
Ben kaçacağım.
Gel.
Kaçacağım ya. Benim.
Çalacaktın değil mi?
Ha.
Çalacak.
Çünkü yarı canını ben indirmiştim.
Niye isimleri yazmıyorsa bu hesap. Al şunu, şunu al sen. Bekle Sprout var.
O kolay. İkinci vuruşum benim hayvan gibi.
Al al.
Yavaşlayayım bakayım.
Al. <laughs> Çektik onları, al şunu de. Tamam hesaplaşmaya kalırız. Şu Tara'yı öldürecek mi hepimiz?
Dur.
Tara'yı belli ettiken yerimize.
O kolay, o kolay.
Tara'yı belli ettiken.
O kolay abi. Kaç kaç Seyfi.
Niye?
Ya gel şunu öldürek ya.
Tamam. Ee, şey e, özel vuruş altın vuruş dolmuştu, boşa gitti.
Bende ulti var hala. Çekeyim onu.
Hayır. Aa, Tara bizi kurtardı lan.
Hayır. Tam üçüncüyüz.
Artı bir.
Tamam. Eksi yemedik ya, o iyi.
Ya Seyfi bak. Ben en iyi oynadığım karakteri alacağım.
Ne?
Bu. yirmi rütbe. <laughs>
Ya oğlum bak sonra eksileri yiyor.
Şaka şaka. Ben sekiz bit. sekiz biti bayağı kasacağım ben.
Tam Jack'i alayım ben.
Ha, fark etmez, istediğini al.
Ya da şey alacağım ya. Daryl'ı.
sekiz bit hem çok vuruyor hem de uzaktan vuruyor ya.
Hı, bayağı uzak.
Evet, çok iyi o.
Piper'dan daha mı uzak vuruyor?
Hayır. Piper'la aynı da yavaş falan ama çok vuruyor.
Önce ben aldım ya.
Seyfi, bir şey söyleyeyim mi? Jackie ile mesela ben bir kutuyu dört vuruşta alıyorsam, ay altı vuruşta mı beş vuruşta mı ne alıyorum? Ee, bun, evet.
Jack'i görüyor musun? Nasıl kaçıyor bu arada?
Ee, bununla e, dört vuruşta alıyorum. Seyfi çaldın var ya.
<laughs> Oğlum ultimizi güzel işte. Şuradakini alıyorum ben.
Al.
Şuradaki yükü. Alamıyorum.
Benim görevim var. on iki düşman yok etme görevim var benim.
Allah! Kim vuruyor lan Shelly'im? Ay Shelly aynen Shelly.
Shelly.
Ben şeyi koruyorum Barley'den.
Shelly.
Allah hayır. Hayır.
Ultiyi koydum, ben yenerim onları.
Ya abi Kadir benimkileri alsana.
Ben ultiyi koydum Seyf, boş ver.
Ya benim üstüme gök taşı düştü. <laughs>
Meteor mu?
Hı.
Oha, iki kişi de alıyorlar. Annemi isterim.
Hesaplaşmada mıyız?
Evet.
Abi ben gelmiş miyim lan?
Yok Seyfi, gelmedin.
Hayır.
Yendim.
Tamam. Artı yedik.
Artı yedik, evet.
<laughs> Eksi yedik, artı yedik.
Tekrar oyna. Dur.
Şimdi.
Seyfi.
Hmm. Bekle, benim kupayalı bir şey gelmiş. Kime basacağım? Jack'e tabii ki de. Kime basayım oğlum başka? Jack'i nerede?
Jackie en altta.
Jack'i yok. Jack'i yükseltilemiyor.
Dur, benim kupa yolumdan ne kadar var?
Şu mega kutudan da yedi yazsın.
Şşş.
Ne olur.
Bak yüz elli verecek, tamam mı? altı bin beş yüz olunca ben altı bin yüz altmış yedi kupayım.
Bana kupa yolunda kaç bin kupada geliyormuş? Bakayım bir kupa yoluna. Sonraki hedef bin altı yüz kupada geliyor.
Sen bin beş yüz. Aa, arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Onu ben fırsat neyse. Arkadaşlar Seyfi'ye ve beni eklemeyi unutmayın. Şimdi Seyfi'yi göstereceğim size. Arkadaşlar Seyfi'ye Buradan bu yazandan beni de
Nereden?
arkadaşlar bir saniye. He, beni de burada yazandan ekleyebilirsiniz. Yani tavsiye ederim ikimizi de eklemenizi. Hadi hazır verdim. Bir düşman yok etmem lazım. on iki düşman olması için on bir düşman yok etmişim ben. <sighs>
Oğlum bize niye hep yük vermeyen yere ışınlıyorsa?
Seyfi.
Gıcık oğlum.
Seyfi.
Dar alanları
Seyfi maçı dokuz yükle bitiriyoruz. on yükle <laughs> bitiriyoruz. Aha. Emz var.
Ems sekiz bin kupaya nasıl ulaştınız?
O oğlum kolay değil. sekiz bin kupa olmaz.
Sen sekiz bin kupaya olunca Emz'de full oynar mısın?
Oynarım. Emz güzel oğlum karakter.
sekiz bin kupa mı?
Hayır. sekiz bin daha iyi.
Oha kaç? Oğlum bunlar nasıl ikisi de şey almış?
Ne?
Nasıl takım değil mi bunlar?
Hayır Seyfi. Rastgele girmiştir. İki Emz gelmiştir. Yani ikisi de takım gelmiş. Ya bu emzler çok tehlikeli bak.
Bekle geldim.
Öldürmesini öldürürüm de dört yüklük emzler.
<laughs> Ben gelirsem sonra sen gelirsin. Ben sana geri gelirim.
Seyfi kaç, sade kaç, sade kaç. Tamam mı?
Beni mi yavaşlatacaksın lan sen?
Evet. Evet.
Ha, bak. Hadi evde kovalama challenge.
Hiçbir şey. Seyfi diğer... Hı, oh.
Allah.
Korktum oğlum. Emz çok güçlüymüş.
Hmm.
Ama dört yüklük emzler yani, ne yapalım.
Şurada bak Ems. O şurada.
Dur dur ben gelemiyorum, ben yaşlıyım. Aha.
Gale.
Gel. Gel.
Gale.
Hadi dost olalım. Baksana çok hızlıyım. Ona ona abi pardon abi.
Allah kaçtı. Kaç.
Abi pardon.
Ben kaçıyorum vallahi sen artık.
Kaç.
Allah.
Ben öldüm zaten.
Oğlum bu beni gördü ha.
Boş ver.
Hayır yavaşlatıyor.
Canım da azalıyor o arada. Seni yavaşlatırsın.
Hayır. Hayır nerede o? Gelmesin o.
Kaç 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 gel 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 geldim.
Çabuk gel lan.
Neyse üçüncü takım.
Hayır o benim. Bu benim. Kaç.
Wow, öldürdüm.
Hayır. Hayır.
<laughs> Nasıl öldürdüm bilmiyorum ama öldürdüm bir şekilde.
Hesaplaşma. Tamam tamam. Yedi. Aa öğrenci Emz lan o. Gel lan gel.
Oh, bana vurdu.
Gel. Emz gel. Hayır.
Öldürdüm.
Hayır. Oğlum bu ne lan Gil?
Oha oha.
Allah.
Gel sen bizi öldüremezsin gel.
Öldürür.
Öldürme.
Öldüremem.
Ben öldürmüşüm.
Ama çok çok enteresan bir şey ya. Çok kötüyle başladık, çok iyi bitirdik.
dokuz rütbe oldu bir saniye.
Oğlum yeni mi geldi?
Hayır. Aa yüz on.
Mega kutu mu açıyorsun sen onu yapınca? Hayır, büyük kutu.
Hayır.
Büyük kutu açıyorum bak.
Hayır Seyfi, bu Pra Brawl Pass üstteki bu. Bir saniye arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar babam aradı, neyse. Arkadaşlar bu video burada bitsin değil mi?
Hı hı.
Biz Seyfi ile oynayacağız. Bay bay. Video on beş dakikayı geçmesin diye.
Ben yoruldum.
Bay bay.
Kaç?